Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videosu Skibidi Tuvalet bölüm elli yedi part iki Türkçe dublaj. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuza başlayalım. Şu paraziti çıkartayım. Ne oluyor lan? Geber bakalım. Al sana. <clears throat> Al bakalım sana. Ha ha. O bende işlemez canım. Al sana çekicimle senin işini bitirdim. Şimdi gel lan buraya. Al sana. O bende işlemez canım. Al lan sana. Hemen seni ele geçireyim. Beni asla ele geçiremezsin. Al sana. Ben T V Woman. Hemen şu Titan Speakerman parazitini çıkartayım. Bırakın beni, benden ne istiyorsunuz? Ha, Titan Speakerman'i rahat bırakın. Rahat bırakmıyoruz lan. Onun parazitini çıkartacağız. Aa! Ah. İş. Kurtar. Beni de kurtar. Şöyle paraziti çıkartalım. Ah, al sana. Ha? Ne oldu lan bana? Neler yapmışım ben böyle? Oha. Neyse ben gidiyorum. Neler yapmışım. <laughs> İyi iş başardık.